Yılan saçlı canavar Medusa'nın suçu ne? Neden ölmesini isterler? Bana 10 saniyenizi verirseniz konusu sizlere çok ilginç gelebilecek bir öyküyü neden izlemeniz gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Öykünün kendisi aynen iyi kurgulanmış bir gerilim filmi senaryosu gibi. İçinde aşk, kıskançlık, vicdan, nefret, intikam, cinayet ne ararsanız hepsi var. Konumuz mitoloji olunca kabaca da olsa ben yine bazı bilgileri hafızalarda tazelemekle başlamak isterim. Mitoloji, mitleri konu alan, inceleyen, antik zamandaki dinlerin oluşmasını araştıran, yorumlayan bir bilim dalıdır. Mitler ise kuşaktan kuşağa yayılan, toplumun düş gücü etkisiyle zamanla biçim değiştirip imgesel ve alegorik, yani soyut bir düşünceyi heykel ya da resim ile göstermek gibi bir anlatımı olan efsanevi halk öyküleridir. Farklı bir şekilde yorumlanmış olanı vardır. Dolayısıyla size anlatacağım bu öykünün doğru veya yanlış olanı yoktur. Bu yüzden karşınıza bu öykü böyle değil şöyledir diyenler çıktığında sakın kafanız karışmasın. Sizler şu anda öyküye ait farklı anlatımlardan benim seçtiğim bir tanesinin yorumunu izlemiş olacaksınız. Başlayalım mı? Ne dersiniz? Zaman, tarihi mitolojideki mitlerle dile getirildiği bir zaman. Dönem, evrenin Olimpos Dağı'ndaki tanrılarca yönetildiği bir dönem. Yer, antik Atina kenti. Halkın severek ve seçerek Tanrıça Athena'nın adını verdiği, hani şu demokrasi, felsefe, bilim, sanat ve medeniyetin beşiği olan kent. Atina halkı çok sevdikleri tanrıçalarını onurlandırmak için adına görkemli bir tapınak inşa etmişler. Sreno, Euryale ve Medusa adındaki üç kız kardeş Athena'ya hizmet etmek için bu tapınakta yaşarlarmış. İkincil tanrılardan Forkus ve Keto'nun kızları olan bu üç kız kardeşten sadece Medusa ölümlüymüş. Medusa o kadar güzelmiş ki güzelliğiyle bütün erkeklerin başını döndürürmüş. Bu sebepten de yeryüzündeki bütün kadınlar onu ölesiye kıskanırlarmış. Güzelliği ise sadece insanların değil, Olimpos Dağı'ndaki tanrıların da dillerindeymiş. Bu yüzden de Medusa, bu güzelliği ona bahşeden tanrılara minnetini göstermek için tüm tanrıçalar arasında zekası ve güzelliğiyle öne çıkan Athena'nın hizmetinde olmayı seçmiş. Savaş, barış, zeka, sanat, ilham ve yetenek tanrıçası olan Athena derseniz, asırlarca kainatın en güzeli olarak anılmanın gururunu taşıyormuş. Ne yazık ki bu aşırı güven duygusu giderek onun gözlerini ve hislerini köreltmiş olmalıymış ki tüm ölümlü ve ölümsüzler Medusa'nın güzelliğinden etkilenirken Athena bunun farkına varamamış. Fark ettiğinde de maalesef artık çok geçmiş.
Athena'nın amcası olan denizler tanrısı Yüce Poseidon ile büyük bir aşk yaşadığı bilinirmiş. Poseidon da haliyle sevgilisi Athena'yı görmek için sık sık onun tapınağına gelirmiş. Ve yine öyle bir ziyaretinde tapınakta sevgilisinden daha alımlı ve daha saf bir güzellikle karşılaşmış. Yani Medusa ile. Kısacası Poseidon bu sıklaştırdığı ziyaretlerden Medusa'nın güzelliğinden o kadar etkilenmiş ki sonunda ona aşık olmaktan kurtulamamış. Fakat bir tanrı olarak bir ölümlüye aşık olduğu için küçümsenmekten korktuğundan etrafına bir şey belli etmeyip aşkını kalbine gömerek saklamaya çalışıyormuş. Medusa'ya gelince Poseidon'un tapınağı ziyaretindeki yakın davranışlarına hiçbir karşılık vermiyor, tüm sadakatiyle tanrıçasına hizmet etmeye devam ediyormuş. Ama aşk bu. Tüm azgın denizlere hükmedecek gücü olan tanrı Poseidon ne kadar mücadele etse de Medusa'yı aklından çıkaramamış ve bir süre sonra tutkusuna yenik düşmüş. Tapınakta başka hiç kimsenin olmadığını kolladığı bir anda Medusa'yı tek başına yakalamış ve maalesef ona orada zorla sahip olmuş. Talihsiz Medusa berbat ve kirletilmiş bir halde başına da gelecekleri bile bile tapınakta öylece hizmet etmeye devam ederken tapınakta yaşanan olayın yayılması çok uzun sürmemiş. Olimpos Dağı'nda tanrılar tarafından da duyulan bu olay, Tanrıça Athena'yı tüm tanrı ve canlıların önünde haliyle çok küçük düşürmüş. Athena hem aldatılmış olmayı hem de bu durumda düşebileceğini geçen zaman içerisinde nasıl fark edemediğini hazmedemeyerek yıkılmış. Derin bir kıskançlık içinde öfkesini aslında hiçbir suçu olmayan Medusa'dan çıkarmaya ve onu çok kötü bir şekilde cezalandırmaya karar vermiş. Medusa ve kız kardeşlerini lanetleyip Gorgon denilen yılan saçlı, korkunç yüzlü, kanatlı dişi yaratıklara dönüştürmüş. Medusa o kadar çirkin olmuş ki kimse böyle bir canavarın yüzüne bakmaya cesaret edemiyormuş. Zaten lanet yüzünden ona bakmaya cesaret eden herkesi anında bakışlarıyla taşa dönüştürüyormuş. Sonunda Athena, Medusa ve kız kardeşlerini Atina'dan çok uzaklara, devlerin yaşadığı Hiperbolya diyarına sürgün etmiş. Ama bu da herkes tarafından aşağılandığı düşüncesini aklından bir türlü atamayan Athena'ya yetmemiş. Verdiği tüm cezalara rağmen en kötüsünü düşünüp onu tamamen yok etmeye karar vermiş.
Öldürmesi için Perseus'tan kendisiyle işbirliği yapmasını istemiş. Peki kimdir bu Perseus? Athena neden Perseus'u seçmiştir? Perseus, Yunan mitolojisindeki en önemli kahramanlardan biridir. Ayrıca babası Zeus'un Argos kralı Akrisios'un kızı ölümlü Danae'den olma oğludur. Yani üvey kardeşidir. Yarı tanrı Perseus bu işbirliğini kabul etmiş ve Medusa'yı öldürüp başını Athena'ya getirmek üzere tüm tanrıların da desteğini alarak bu zorlu ve tehlikeli yolculuğa koyulmuş. Medusa'nın bulunduğu yere gitmeden Hesperitler, yani güneşin battığı yerin perilerinin ülkesine uğramak zorundaymış. Bu nedenle de ilk önce gri cadıları bulmak ve Hesperitlerin yerini öğrenmesi gerekiyormuş. Gri cadılar kör olup görebilmek için aralarında tek bir gözü paylaşan, çok tehlikeli büyüler yapabilen üç ihtiyar cadıymış. Onlarla karşılaştığında gri cadılar Perseus'u reddedip Hesperitlerin yerini söylemek istememişler. Tam tersine büyü yapıp onu etkisiz hale getirerek üstüne saldırmışlar. Ancak Perseus büyüye direnerek kurtulmuş ve gri cadıların tek görme şansı olan o değerli gözü cadıların elinden almayı başarmış ve perilerin yerini öğrenmek için koz olarak kullanmış. Çaresiz kalan gri cadılar yeri söylemek zorunda kalmışlar. Perseus da gözü cadılara geri vererek tekrar yola koyulmuş. Tehlikeler içine geçecek yolculuğunun bu kısmındaki amacı Tanrıça Hera'nın sahibi olduğu altın elmalarla dolu ağaçların gözcülüğünü yapan Herpeitlerin ülkesine giderek gece perilerinden bir kibisis yani heybe almakmış. Böylece Medusa'nın keseceği başını insanı taşa çeviren bakışlarının kimseye zarar vermemesi için bu özel heybede muhafaza etmekmiş. Bu zorlu yolculuğun sonunda Medusa'nın saklandığı mağaralara varabilmiş. Peki Medusa ile karşılaştığında bakışlarından kurtulup taş kesilmeden onu nasıl yenebilecekmiş? İşte yola çıkmadan Athena'nın verdiği iç kısmı ayna gibi parlatılmış bir kalkanı varmış. Mağaranın içinde hep geri geri giderek Medusa'yı kalkanın içinden gözleyip bulmaya çalışmış ve onun tam arkasında olduğunu fark ettiği bir an ani bir kılıç darbesiyle başını gövdesinden ayırıvermiş. Evet, Medusa'nın acı sonu da böyle oluvermiş. Ancak o ana kadar Medusa dahil kimsenin bilmediği bir gerçek varmış. Tanrı Poseidon'un Medusa'ya sahip olduğu gece onu hamile bırakmış olması. Perseus'un kılıcıyla kafası kesilen Medusa'nın boynundan çıkan iki damla kan denize düştüğünde iki çocuğu dünyaya gelmiş. Pegasus ve Kriozar.
Evet, onlar da ayrı birer öykü. Ama bizim öykümüz de burada son buluyor. Sizler bu öyküyü dikkatli izlediniz diye tahmin ediyorum. Şimdi söyler misiniz bana, Medusa'nın saf, temiz, güzel ve tanrıçasına sadık olmasından başka suçu ne? Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.